Bismillahirrahmanirrahim. Biz de onu ve gemi arkadaşlarını kurtardık ve gemiyi alemlere bir ibret yaptık. İbrahim'i de kavmine peygamber gönderdik. Hani şöyle demişti: Allah'a ibadet edin ve ondan korkun. Bu sizin için daha hayırlıdır eğer bilirseniz. Siz Allah'ı bırakıp da ancak bir takım putlara tapıyorsunuz ve yalan uyduruyorsunuz. Gerçekten Allah'ı bırakıp da taptıklarınızın size rızık vermeye güçleri olmaz. O halde bütün rızıkları Allah katında arayın ve ona ibadet edin. Ona şükredin. Hep ona döndürüleceksiniz. Eğer tekzip ederseniz sizden önceki ümmetler de peygamberlerini tekzip etmişlerdi. Peygambere düşen vazife ise ancak açık bir tebliğdir. Ankebut suresi on beş, on altı, on yedi, on sekizinci ayetler. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki, gelmiş, geçmiş, gelecek ilim öğrenmek isteyenler Kur'an öğrensin. Allahu Teala dün Resulullah'a daha önceki peygamberlerin kavimlerinin hatalarını, inatlarını, yalanlarını, asi ve azgınlıklarını duyuruyor ki aklı olanlar düşünsün. İyi düşünün. Daha önceki kavimlerin başına gelenler sizin de başınıza gelecektir. Geçim derdinden, rızık derdinden bir takım putlara itaat edip Allah Resulü'nü yalanladıkları gibi bugün de evladı Resul Muhammed Mehdi'yi yalanlıyorlar. Alim geçinen cahiller, ümmetimden ahir zamanda yalancı ve deccallar çıkar. Halkı irşad ediyor görünür. Hakikatte dini şeriattan alıkoyarlar. O devrin en kötü adamları onlar olur. Sonunda en büyük zararı onlar görür ve onların yolunda gidenler, onlara yardım edenler de zalimlerdir. Dün Nuh Aleyhisselam'ın oğluna, oğlum bugün helak günü, gel şu gemiye bin dediğinde, hayır baba ben bir dağa çıkarım der. Helakın olacağına inanır, lakin aklına uyar. Nuh ile oğlunun arasına dalga girer. Oğlu boğulanlarla beraber balıklara yem olur. Babalık merhameti Nuh Aleyhisselam'ın oğlunun affını diler. Allah'ın cevabı, ey Nuh, o senin kavminden değildir. Seni cahillerden olmaktan men ederim buyurur.
Ey akıl sahipleri! Bugünkü oynanan oyunları hep beraber görüyoruz. Eğer gören göz varsa, duyan kulak varsa, Allah Resulü faizin en hafifi, Kabe yolunda ananızla zina etmiş gibisiniz diyen bir dinin mensupları olduğunu gururla söyleyen ve ona destek olanlar evlerimizde yirmi dört saat zinanın yani faizin hesapları yapılmıyor mu? Neden, niçin, sırf rahatımızın bozulmaması için her gün domuz eti yemeye devam mı edeceğiz? Rahatlıktan sana sığınırım diyen bir dinin mensupları duyuyor zannedip duymuyor musunuz? O kavimler peygamberlerini inkar ettiler. Helaklarını bekleyiniz. Şöyle bir geri dönün. Mehdilik mevzusu uydurmadır diyen Resulullah'ın postunda oturan zatı duymadınız mı? O günden bugüne memlekette değişik değişik sıkıntılar yaşamıyor muyuz? Düşünün, iyi düşünün. Nefsinin vesvesesini kendisiyle ilah edinenler düşünmezler, görmezler. Nefsinin esiri olmuş o putların ümmete bir faydası olmadığı gibi kendilerine de bir faydası olmuyor. Kim bunlar? Sarıklı sarıklı, sakallı sakallı, şalvarlı şalvarlı Resulullah'ın öyle insanlar gördüm ki urbası var, insanı yok. Yani ne demek? Kisvesine uygun bir din anlayışı olmadığı gibi Yunus'un ham ervah yığın yığın dediği asrı yaşıyoruz. Bu gidişatın sonu dünya nüfusunun üçte ikisi helak olacak ve ne yazık ki bizim de nüfusun yarısının Bozkurt'ta olduğu gibi denizlere sürülmesiyle cihan hakimiyetinin kurulması gerçekleşecektir. Resulullah'ın kar üzerinde dahi olsanız sürünerek bulunuz, itaat ediniz sözleri yalan mı oldu? Elma yol.